Hilmi, son model diye aldığın araba.
Canım. Hayatım, bu arabanın, bu modelinin en son modeli bu. Dediler.
Sona kalıp yaya kalmayın. Vakıfbank World kartınızla 50 TL'lik alışveriş yapın. Çekilişle şurada kuzu gibi yatan Kınalı sana mı diyorum ya? Git son model otomobili siz kazanın.
Çok cömertsiniz.
Rica ederim sürüyü kurt kapmadan hemen gidelim.
Vakıfbank World Card'la toplamda yapacağınız her 50 TL'lik alışverişinize çekilişle 15 otomobilden birini kazanma şansı.
Alışverişten anlayan cömert kart.